Selamlar dostlarım, YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bu videomuzda yine sizinle Bitcoin'i ve genel olarak kripto para piyasasını tartışıyor olacağız. Bakalım veriler bizlere neler söylüyor? Teknik olarak özellikle Bitcoin ve piyasamız tarafında ne gibi beklentiler bulunmaktadır? Bunları tartışmış olacağız. Dilerseniz lafı da fazla uzatmadan intromuz gelsin, başlayalım. Öncelikle dostlarım, daha fazla analiz ve piyasa takibi videoları için videoyu şu anda bir tane beğeni bırakarak bana gerçekten mükemmel bir destekte bulunmuş olursunuz diyelim. Ardından dostlar bakın, her şeyden önce piyasaya genel olarak bakacaksak haftalıktan kırmızı bir altcoin piyasası zaten karşımızda değil mi? Bu zaten Bitcoin bazında da böyledir. Altcoin'lerin de genelinde yüzde on beşin üzerinde geri çekilmeler olduğunu gözlemleyebiliyoruz arkadaşlar. Bakın günlükten baktığımız zaman yine nitekim aynı şekilde aylıktan ufaktan yeşil olan coinler olsa bile yine aylık grafikten de mesela A R B'dir, Atom'dur, E N A'dır, Kaspa'dır yüzde on beş, yüzde yirmiye varan geri çekilmeler gözlemlemiş olduk. Bundan sonraki süreç nasıl ilerleyecek? Artık boğa piyasası bitti mi? Veya neler bizleri bekleyecek? Bitcoin tarafında artık tekrardan yüz bin doların altını mı konuşacağız? Bunlar bizim için önemli sorular ve bu videoda bunun cevaplarını vermeye çalışacağım dostlar kendi analizime göre. Şimdi dostlar buradan hızlı bir şekilde gelelim. Bitcoin'in haftalık grafiğinden başlayalım değil mi? Yani makro ölçekten mikroya doğru ilerleyeceğiz. Haftalık, günlük ve dört saatlik olmak üzere kısa zaman diliminde de Bitcoin tarafında ve piyasa tarafında ne gibi beklentilere sahip olduğumu anlatmaya çalışacağım diyelim. Şimdi baktığımız zaman şu sarı çizgiye bakarsınız arkadaşlar. Burada zaten haftalıktan herhangi bir sorun olmadığını anlarsınız. Bakın sürekli olarak temasın sonrasında yükselişlerin gerçekleştiği alandır burası. Yaklaşık altı yedi defa buraya temas ettikten sonra Bitcoin tarafı haftalıktan çok daha fazla yükselişler yaşamıştır. Bunların örneklerini dediğim gibi sadece şu sarı yükselene bakarsanız anlayacaksınız. Yani burada haftalık grafikte herhangi bir şekilde ayıya girdik artık boğa bitti diyebileceğimiz bir veri bulunmamakta. Bunu belirteyim. Yükselen trendimiz devam ediyor. Şimdi baktığımız zaman şu an anlık olarak neredeyiz? yüz dokuz bin üç yüz elli yedi dolar değil mi? Baktığımız zaman hatta şuradan da bakalım. Piyasa şu anda durgun arkadaşlar. Yani yüz dokuz bin üç yüz yüz dokuz bin dolar civarında dünden bu yana yirmi dört saattir hareket eden bir Bitcoin var. Neredeyse hiç hareket etmedi arkadaşlar. Sadece yüz dolar yükseliyor, yüz dolar çekiliyor. Yani sadece yaptığı şey tamamen bu. Tabii ki bunun sadece, e, teknik olarak değil, normal nedenleri de var. Yani bildiğimiz, alıştığımız gibi hafta sonu hacimsizliği de bulunmakta. Bu nedenle de zaten bu tarzda hareketsiz olması gayet normaldir. Yarından sonraki gün, yani pazartesinden sonra, pazartesi daha doğrusu güzel hareketler göreceğimizi düşünüyorum. Bu hareketler Aşağı doğru da olabilir, yukarı doğru da olabilir ancak hacimli bir piyasa tekrardan e, karşılamış olacaktır diye düşünüyorum bizleri. Ve şimdi genel olarak bakalım, yüz sekiz bin dört yüz dolar değil mi? Haftalıktan bizim çok önemli bir destek alanımızdı. Hatta bunu beyaz değil de turuncu yapalım. Biliyorsunuz önemli alanları ben turuncu renkte çizmeyi seviyorum. Diğer grafiklerde zaten bunu göreceksiniz. Altcoin'lerde bu şekildedir. Bitcoin'de de bunu yapmış olalım. yüz sekiz bin dört yüz arkadaşlar turuncu, yani burası bizim için e, acil durum e, alanıdır diyebilirim arkadaşlar. Bu şekilde ifade etmem gerekirse haftalık grafikten böyledir. Ve aynı zamanda zaten neredeyse şu görmüş olduğunuz sarıya da temas etmiş olacağız diyebiliriz. Yani haftalıktan daha öncesinde temaslar sonrasında güzel yükselişlerin gerçekleşmiş olduğu yükselen trendimizin dip konumudur burası. Ee, ve şimdi dostlar yüz sekiz bin dört yüzün altında kalırsak peki ne olacak? Şu olacak, altında kalmamızla beraber bir sonraki hafta sarının belki de altına iğne atmak isteyebilir. Yani bunu daha önceki birçok grafikte de zaten sizlere göstermeye çalışmıştım. Ee, alta atılan iğneler genelde zaten likidasyon temizliğidir dostlar. Bu nedenle iğnelere zaten aldırış etmeyeceğiz. Atılmış olan iğne, örnek vereyim, yüz bir bin dolar, belki de yüz bin dolar seviyelerine kadar gelebilir. Ancak yine hafta kapanışını takip ediyor olacağız. Hafta kapanışı tekrardan burada bir sonraki hafta için bahsedecek olursak yüz beş bin dolar, yüz beş bin beş yüz dolar üzerinde gelmesi halinde tekrardan Bitcoin buradan hızlı bir şekilde dönüşünü verecektir. Öncelikle yüz sekiz bin dört yüzü kıracak, arkasından yoluna hızlı bir şekilde tekrar devam ediyor olacaktır. Yani genel olarak e, boğa piyasasının bittiğini vesaire düşünmüyorum. Şu an sadece insanlarda güvensizlik havası yaratmaya çalıştıklarını düşünüyorum. Çünkü Ee, insanlar, yani birçoğunuz dört senedir, hatta dört seneden fazladır altcoin'leri aldınız ancak çoğunuz zaten demirbaş, işte güvenilir vesaire ya da hareketini zaten yapmış olan altcoin'leri aldığınız için şu anda muhtemelen zarardasınız ve bekliyorsunuz değil mi? Baktığımız zaman kazanan insan sayısı ne yazık ki çok çok az. Yani altcoin'ler on beş yirmi kat yaptı evet, ama ne yazık ki halen daha bu durumda bile kazanmış olan insan sayısı çok az. İnsanların kazanmasını veya kazanmaya olan umutlarını bitirmek istiyorlar. Bu nedenle zaten yapılan hareketler tamamen şu anda e, yani korkutma çabasından ibarettir diye düşünüyorum arkadaşlar. Kısa ve net bir şekilde bunu söyleyebilirim. Haftalıktan herhangi bir sıkıntı yoktur. Boğa piyasamızın bittiğini düşünmüyorum. Hatta yakın bir zamanda yüz otuz bin dolar üzerine kadar Bitcoin'in fiyatlandığını görmüş olacağız dostlar. Bunun gibi söylemleri daha önceden çokça defa söyledim ve çokça defa linç edildim. İnanmayanlar halen daha inanmamaya devam ettiler ancak baktığınız gibi Bitcoin yüz on bin dolar seviyesi, hatta şuradan bakacak olursak arkadaşlar bakın yüz yirmi beş bin dolara geldi. Yani ben Bitcoin otuz bindeyken, yirmi bindeyken yüz bin dolar üzerine atacak, yüz otuz binleri göreceğiz dediğim zaman da insanlar yine ne yazık ki inanmamaya devam etmişlerdi. Şu anda da muhtemelen bu senaryo yaşanmış olacak.
Yo, don't take that negative energy, I replace that. I just wanna be me, I don't fake that. I just wanna be free, yeah, I chase that.
I got a new obsession, it's helping and teaching and giving everyone a lesson. It's living and winning and building something that's impressive. I don't wanna do the same thing, I wanna be progressive. Oh. So I'ma make a new me, a new beast.
Neyse, baktığımız zaman günlüğe inelim değil mi? Biraz daha kısa vadeden, biraz daha mikro açıdan bakalım. Şimdi günlükten dün yapmış olduğumuz canlı yayın esnasında şöyle bir mavi trendin olduğunu fark ettim ve bunun kırıldığını canlı yayın esnasında fark ederek burada sizlere anlattım zaten, ancak canlı yayına katılmayan arkadaşlarımız olduysa diye tekrardan hatırlatıyor olacağım. Bakın şu maviye odaklanacak olursanız şöyle güzel bir yükselen trendimiz bulunmaktaydı. Temasla beraber defalarca buradan dönüşünü vermişti Bitcoin, ancak dün yapılan hareketle beraber, daha doğrusu dünden önceki yapılan kapanışla beraber burada bulunan yüz on bir bin yedi yüz elli dolar desteği kaybedildi ve aynı zamanda yükseleni de kaybetmiş olduk arkadaşlar. Yani baktığımız zaman yine zaten neredeyse bu da yüz on bir bin yedi yüz dolar civarına tekabül eden bir alandı. İkisini beraber kaybetti. Yani iki desteğini de kaybeden bir Bitcoin gözlemliyoruz şu anda günlük grafikten baktığımız zaman. Ee, ve şu an dediğim gibi yüz dokuz bin dört yüz dolar seviyesinde oyalanan bir Bitcoin var. Dünkü kapanışın yeşil olması bir şey ifade etmez. Burada en fazla yapacağı şey bir retest olabilir. Tekrardan mavi ve beyaz direnç alanına bir retest olabilir. yüz on bir bin yedi yüzler belki de yüz on iki binlere falan iğne atılabilir. Ancak yine söyleyeyim, bu alanlar kırılmadığı sürece bu basit bir retestten öteye geçmez. Sadece bir retest olarak kalır ve tekrar insanları içeriye alıp burada retest hareketiyle beraber, yani yapacakları şey şu olur. Retest, bam! Tekrardan aşağı doğru bir çakılma olabilir arkadaşlar. Veya bir diğer senaryo, retesti bile yapmasına gerek kalmadan, yani isterse Bitcoin tarafı biliyorsunuz bazı zamanlarda retest yapmayabiliyor. Gönül ister ki bunu yapsın çünkü daha da belirgin bir piyasa izleyebiliriz. Ancak bunu yapmazsa ne olacak, bunu konuşacak olursak buradan direkt olarak bakın kırmızı bir kapanışla beraber tekrardan aşağı doğru gelecektir. yüz altı bin, yüz dört bin altı yüz aralığı var. Bakın arkadaşlar, burası iki alan bir destek alanıdır ve güçlü bir destek olduğunu düşünüyorum. Burayı kaybetmediği sürece sıkıntı olmayacaktır. Buradan tekrardan yavaş yavaş yoluna devam eden bir Bitcoin gözlemlemiş olacağız diye düşünüyorum. Yani buradan retest yaparsa zaten düşecek, yapmazsa da zaten düşmesi gayet normal olacaktır Bitcoin tarafında günlükten baktığımız zaman. Ve bunun yanı sıra zaten daha önceden çakılma noktaları gayet kritik noktalar, gayet doğru konumlarda arkadaşlar. Burada mesela bizim direnç alanımız vardı. yüz on yedi bin dört yüz dolar civarına tekabül ediyordu. Ve baktığımız zaman üzerine iğne atmış olsa bile altında kaldı ve çakıldı. Hatta şu alanı da kaybetmesiyle beraber çakılma daha da hızlandı. yüz on bir bin yedi yüz desteğinden ufak bir tepki alsa bile tekrar üst mavi dirençten ve maalesef ki iğne atarak red yedi. Bu alanı kaybetmiş oldu arkadaşlar. Bu nedenle teknik şu ana kadar gayet ideal bir şekilde bizlere hedeflenmeleri vermeyi başardı diyebilirim dostlar. Teknik analiz açısından baktığımız zaman.
Bunun yanı sıra biraz daha mikroya inecek olursak dört saatlik grafikten bakalım, scalp yapan arkadaşlarımız varsa belki faydalı bir analiz çıkarabiliriz şu an video esnasında.
Bizimle beraber BingX kullan. Neden mi? Birincisi, burada sadece kripto değil, altın, hisse senetleri, petrol, forex gibi birçok piyasada işlem yapabiliyorsunuz. Yani tek bir borsada her şeyi hallediyorsunuz. İkincisi, kopya ticareti var. Diyelim ki trade yapmayı bilmiyorsun ya da vakit ayıramıyorsun. BingX'te profesyonel traderları tek tıkla kopyalayarak onların işlemlerine dahil olabiliyorsun. Efsane değil mi? Üçüncüsü, düşük komisyon ve hızlı işlemler sayesinde avantajlı ticaret yapabiliyorsun. Kaldıraçlı işlemler de var. Yani fırsatları kaçırmadan değerlendirebilirsin. Özetle BingX hem yeni başlayanlar hem de profesyoneller için mükemmel bir borsa. Eğer sen de bu avantajları kaçırmak istemiyorsan açıklamadaki linkten hemen üye ol ve işlem yapmaya başla.
E, bu arada beğenmeyen arkadaşlarımız varsa veya unutan arkadaşlarımız hemen bir beğeni bırakarak çok mükemmel bir destek olabilirsiniz. Ara sıra bunları hatırlatacağım, kusura bakmayın arkadaşlar, maalesef bunlar YouTube için önemli detaylar. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman dört saatlikten şöyle bir alçalan kanal içerisinde zaten hareket eden bir Bitcoin var. Hatta bu kanala bakmanıza bile gerek yok. Hatta ben bunu şöyle bir kaldırayım. Neden dersiniz, zaten e, kanaldan öncesinde burada önemli olan alanlarımız bulunmakta. Mesela baktığımız zaman dönüşü verdiği alan dört saatlikten bizim zaten desteğimiz olan yüz sekiz bin yedi yüz elli dolar desteğiydi arkadaşlar. Bakın şurası. altı yedi defa buraya dört saatlik olarak iğne atıldı. Ancak baktığımız zaman dönüşünü verse bile yine hacimsiz bir Bitcoin var karşımızda. En son yine dirence de mesela iğne atıldı. yüz on, yüz on bin iki yüz yetmiş dolar direncinden bahsediyoruz. dört saatlikten önemli bir alandır. Ancak yine kırılamadı. Yani dört saatlik de bize şunu söyler. Burada oyalanabilir. Yani Bitcoin tarafı gelir. Burada istediği kadar oyalanabilir. Hangi yöne kırarsa o yöne doğru hareket gelir arkadaşlar. Geldi. yüz on bin üç yüzü kırdı mı? Retest, belki de retest etmeden bile hızlı bir dönüş yüz on dört bin beş yüz otuz dolar direncine kadar e, hareketler gözlemleyebiliriz arkadaşlar. Veya geldi burada yine oyalandı, alta doğru mu kırdı? yüz sekiz bin yedi yüz elliyi kaybettiyse eğer buradan tekrardan düşüşler devam arkadaşlar. Gelir tekrar burada oyalanır. Buraya tutunmayı başarırsa da buradan döner. Yani bu tarzda bir hareket yapması Bitcoin tarafında dört saatlikten gayet normal olacaktır. Yani scalp yapan arkadaşların takip etmesi alan çok basit. yüz on bin iki yüz yetmiş dolar, hadi üç yüz dolar diyelim. yüz sekiz bin yedi yüz elli dolar. Hangisi kırılırsa o yöne doğru çok sert hareket gelecektir arkadaşlar. Bu nedenle bunu takip edip buradan para kazanabilirsiniz. Scalp olarak vadeli işlemler yapan arkadaşlarımız varsa. Bunun yanı sıra konuşacağımız farklı detaylar var mı diyecek olursanız Ethereum'un da grafiğine bakmak isterim. Bayağıdır e, videolar esnasında Ethereum'a bakmıyoruz arkadaşlar. Bu nedenle şöyle günlükten grafiği alacak olursak, evet günlükten de arkadaşlar baktığımız zaman benim burada çok önceden gelen dört bin dolar e, destek seviyem, tabii ki daha öncesinde dirençti. Bakın şunları baz alarak koyduğumuz ikili tepe yapılmıştı daha önce bu alanda ve güzel bir şekilde çakılmıştı Ethereum tarafı.
Ancak baktığımız zaman bu alanı kaybetti ve dün gelen yeşil kapanışla beraber de tekrar üzerinde ufaktan bir üzerinde kalmayı başardı. Ama bu, bu bir şey ifade eder mi? Etmez. Niye derseniz bu tarz fake'ler Ethereum tarafı atabiliyor. Yani Bitcoin'i takip ederek hareket edeceğinden dolayı bu yeşil kapanış, yine söylüyorum, çok da bir şey ifade etmeyecektir diye düşünüyorum. Önemli olan dört binin üzerinde birkaç gün hacimli yeşil mumlar görebilmemiz olacaktır. Eğer ki bunu görmeyi başarırsak dört bin dört yüz yetmiş beş dolar bir sonraki hedefimiz olacaktır. Bu olmadığı sürece bu hareket de yine hacimsiz retest olarak kalır. Her ne kadar ufaktan üzerinde kalmış olsa bile buradan tekrardan Ethereum tarafı çakılmaya devam eder arkadaşlar. Bakın dönüşü verdiği konumla sadece burada yapılan ufak bir tepe konumu üç bin sekiz yüz yetmiş beş dolar diyebiliriz. Yani bunun çok da bir şey ifade ettiğini zannetmiyorum. Alt desteğimiz, en yakın desteğimiz üç bin altı yüz otuz dolar bandı diyebilirim. E, direnç konumumuz da yine aynı şekilde dört bin dört yüz yetmiş beş dolar seviyesidir Ethereum tarafında. Genel olarak ise dört bin yedi yüz altmış dolar seviyeleri kırılmadığı sürece de yeni A T H'lar ne yazık ki Ethereum tarafında görmemiz çok zordur. Önemli olan burada hareketlerin ne yönde ilerleyeceğini tahmin edip bu yönde işlemler almamız olacaktır diyelim ve hızlı bir şekilde hemen şuradan sekmeyi açalım. S and P beş yüz tarafına bakalım arkadaşlar. Bu tarafta biliyorsunuz çok güzel analizlerimiz vardı yaklaşık dört beş ay öncesinden. Kanalda halen daha duruyor, izleyebilirsiniz. Baktığımız zaman birebir analizlerin aynısını yaptığını söyleyebilirim. Gayet güzel bir şekilde devam ediyor hareketlerini. Buradan hatta logaritmayı almayı unutmayalım. Baktığımız zaman çok güzel bir şekilde altı bin yüz on sekiz dolar A T H'ını da yeniledi ve buradan hareketine devam etti. Açılışla beraber bakalım neler olacak. Burada en büyük dev-, e, geri çekilmelerde bile burada baktığımız zaman altı bin yüz on sekiz dolar tekrardan fiyatı tutuyor olacaktır. Ancak tabii ki de öncesinde açılışla beraber yedi binler gelecek mi gelmeyecek mi bunu konuşuyor olacağız. Şu anda piyasalar kapalı. Nasdaq tarafında da yine aynı şekilde konuştuğumuz senaryolar devam ediyor. yirmi iki bin iki yüzler önemliydi, kırıldı ve devam etti arkadaşlar. Bunu da yine değerlendiriyor olacağız. E, dolar endeksine bakalım derseniz bu da biliyorsunuz kapalıdır. Amerika piyasaları komple kapalı. Ancak açılışla beraber takip olabilirsiniz. Burada önemli olan nokta bizim için doksan dokuz doksan bir alanı, doksan dokuz doksan diyebilirim. Bu yukarı kırılmadığı sürece aşağı doğru düşüşler dolar tarafında da devam edecektir ve bu da tabii ki Amerika piyasalarına olumlu olarak yansıyacaktır. S and P ve Nasdaq tarafına özellikle Dow Jones vesaire de bunları da takibe alabilirsiniz diyelim. Ve bunun yanı sıra bizi ilgilendiren grafiklerden birisi olan U S D T dominansa bakalım değil mi? Tether dominansı bir gün beş saat sonrasında kapanışımız gerçekleşmiş olacaktır haftalık grafikten ve şu an bulunduğumuz alan gayet kritik çünkü tam olarak milimetrik olarak bizim direnç alanımız olan dört nokta altmış sekiz seviyesinde şu an seyretmekte. dört altmış sekiz bakın bu alanın üzerinde kapanış yapılmayı başarırsa, yani şu iğne tekrardan Doldurulur ve bu şekilde bir kapanış gelirse yüzde beş seviyelerine kadar yükselecektir. Ne yazık ki bu da Bitcoin ve Ethereum tarafında bahsettiğimiz geri çekilmelerin hızlanmasına neden olacaktır veya arkadaşlar sebep olacaktır diyelim. E, baktığımız zaman dostlar burada altında kapanışla da beraber dört elli ikiler tekrar alt destek olarak çalışacaktır. Buranın kaybı da yine bizim adımıza çok ama çok olumlu olacaktır. Çünkü tekrar Bitcoin ve Ethereum tarafında e, hızlı yükselişler görmeye başlayacağız diye düşünüyorum. Önemli olan alan dört elli diyebilirim arkadaşlar. Arkasından üç seksen bire kadar yolumuz var Tether dominansı tarafında. Bitcoin'in dominansı da elli sekiz elli yedi seviyelerinde seyretmekte. Dönüş verdiği konum gayet manidar. elli sekiz seviyeleri burası çok önemli bir desteğimizdi. Şimdi baktığımız zaman buradan dönüşlerle beraber bu arada yeni bir direnç alanı oluşturmuş. Bunu da sizinle beraber atmış olalım. Bakın şurada yapılan breakout hareketlerine dayanarak ikili tepeleri görüyorsunuz veya ikili dip yapıları, bunlara dayanarak elli sekiz doksan beş seviyesinin de bir direnç olduğunu anlayabiliyoruz. Sizinle beraber bunu da buraya çizmiş olalım arkadaşlar. Burası da önemli olacaktır. E, baktığımız zaman bu alanın kırılımı yaşanırsa maviye bir retest hareketi gözlemleyebiliriz veya biraz daha ilerlerse süreç altmış beş seviyeleri veya daha da üzerine bir hareket gözlemlenebilir dominans tarafında. Ee, bunun yanı sıra arkadaşlar elli sekizin de kaybıyla beraber tabii ki elli dört seviyesine kadar geri çekilen bir dominans gözlemlemiş olacağız. Bunu da söylemiş olalım. Altın tarafına baktığımız zaman konuşacak pek bir şey yok arkadaşlar. üç bin beş yüzden en son şurada short alıp şurada kapatmıştık ve burada şunu söylüyorduk. üç bin beş yüzü takip edin, tekrardan gelecektir. Kırılım yapılırsa longlayın diye. Baktığımız zaman kırılımla beraber de şu an üç bin yedi yüz altmış dolara kadar yükselmiş olan bir altın ons fiyatı bulunmakta dostlarım. Bunu takip edebilirsiniz diyelim. üç bin beş yüzler şu an mükemmel bir destek konumudur altın tarafında. Tekrardan söyleyeyim, emekler için sadece bir tane beğeni bırakırsınız ve hype denen bir özellik varmış. Onu da hype'larsınız, çok sevinirim videomuzu. Bugünlük benden bu kadar olsun. Açıklama kısmında bulunan linkler üzerinden Telegram kanalımıza katılabilirsiniz. Bakın şuraya ücretsizdir tamamen, buradan paylaşımlarımızı takip edebilirsiniz. Veya bilgi almak isterseniz de ücretli bir de trade grubumuz var. Oradan da analizler, trade'ler yapmaktayız. Direkt işlemler atmaktayız. Oraya da tabii ki katılım sağlayabilirsiniz. İşlemlerimizin örneklerini yine bu kanaldan ücretsiz olarak görüntülemeniz mümkün arkadaşlar. Bu şekilde işlemlerimiz bulunmakta. Dediğim gibi dostlar, hızlı bir anlatım yapmaya çalıştım. Güzel bir video olduğunu düşünmekteyim. Bayağıdır da video yapmıyoruz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.